Yeni bir S Q L dersiyle beraberiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Bu derste neler yapacağız? Önce konularımıza bakalım. Bu dersin ilk konusu S Q L Union. Çok faydalı bir arkadaştır kendileri. Bu dersin ikinci konusu Union All. Bu dersin üçüncü konusu. Bu da çok aşırı faydalı bir konudur. Group By. Bu dersin dördüncü konusu. Bu ders gerçekten çok efsane. Having söz dizimi. Haydi bakalım S Q L Union'dan başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, iki veya daha fazla select sorgusunun sonuçlarını tek bir liste halinde birleştirecekseniz eğer S Q L Union'a ihtiyacınız var. Ve S Q L Union varsayılan olarak tekrar eden satırları siler arkadaşlar. Şöyle bir yazılır. Bakın. Select marka from araçlar dedikten sonra union derim ben. Union. Sonra yine derim ki select marka from markalar. İşte bu şekilde yazdığımda hem araçlar tablosunda hem de markalar tablosunda geçen markalar tekrarsız olarak listelenecektir arkadaşlar. Neden kullanılır bu? Mesela müşteri listesi ve bayi listesi gibi farklı kaynaklardan gelen tekilleştirilmiş verileri görmek için. Zaten Union'da tekil anlamına gelir arkadaşlar. Çalıştırıyorum sorgumu. Bakınız, gördünüz mü? Hem araçlar tablosunda hem de markalar tablosunda geçen markaları tekrarsız bir şekilde bize getiriyor. Demek ki Union'ın böyle bir faydası varmış arkadaşlar. Union All'u tahmin ettiğinizi anlar gibiyim. Union gibidir ama bu sefer tekrarlayan kayıtlar da gelir. Union gibidir ama tekrar eden kayıtlar da gelir. Şimdi kıymetli arkadaşlar sorgumuzu yazalım. İsterseniz burayı minik açıklamalar da bırakalım. Diyelim ki hem araçlar hem de markalar tablosunda geçen markaları markaları tekrarsız olarak listelemek için kullanılır. Kullanılır. Peki bunu alalım. Shift Home tuşuna bastık klavyeden. Şurada da kullanalım. Diyelim ki bu sefer hem araçlar hem de markalar tablosuna geçen markaları Tekrar eden şekilde listelemek için kullanılır. Gelin bakalım arkadaşlar. Bu arkadaşın çalışma prensibi de şöyle. Kopyalıyorum bunu. Union takdir ettiğiniz gibi all diyerek arkadaşlar bu sorguyu çalıştırıyorum. Şu farkı görmek için otuz dört tane marka olduğunu görüyorsunuz bakın. Ya da otuz dört tane kayıt olduğunu görüyorsunuz. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yetmiş bir tane oldu. Çünkü neden? Bakın burada B M W var. Burada da B M W var. Toyota var. Toyota var. Tekrar edenler var arkadaşlar. Union All da bu şekilde kullanılır arkadaşlar. Yani araçlar ve markaların birleşimini tekrar eden kayıtlarla birlikte getirir. Başka ne amaçla kullanılır mesela? Stok veya satış raporlarında aynı verinin kaç kez tekrarlandığını görmek istediğimiz durumlarda Union All kullanılabilir. Şimdi kıymetli arkadaşlar, bence, bence çok önem verdiğim iki konuya geldik. Group By ve Having. Arkadaşlar, Group By kayıtları, kayıtları belirli bir sütuna göre gruplar. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Bir zamana bakalım. dört dakika devam ediyoruz. Kayıtları belirli bir sütuna göre gruplar dedik. Genellikle de şöyle yazayım. Genellikle count, sum, average, min, max gibi matematik fonksiyonları ile kullanılır. Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Mesela bir sürü aracımız var bizim tablolarımızda. Hadi gelin araçları markaya göre gruplayalım ve bakalım nasıl bir veri elde edeceğiz. Select marka. Bakın ne dedim ben? Count, sum gibi matematik fonksiyonları kullanılır dedim. Markayı sen bir say bize. Say, tüm hepsini say. S bu saydıklarına araç sayısı de. Araç sayısı de. Bize bunu üreteceksin çünkü. Araç sayısı de. From araçlar. Bakın fark ediyorsanız select yıldız from gibi sorguları yazdığımız ilk derslerde alt satır inmeyip tek satırda yazıyordum. Şimdi beauty code dediğimiz S Q L'in daha anlamlı hale gelmesi için bölüyorum. Yani alt satıra geçtim burada. From araçlar dedim. Bir daha geçiyorum. Neye göre gruplanacak dedik arkadaşlar? Group by marka. Bu çok basit bir sorgu ama anlamak için çok faydalı. Çalıştırıyorum sorgumu. Gördünüz mü? Alfa Romeo'dan bir tane var. B M W'den üç tane var. Tesla iki, Toyota iki, Volkswagen iki gibi arkadaşlar. Sayıp bize sonuçları veriyor dedik. Şimdi sonuçta burada ne demek oldu bize? Her markaya ait her markaya ait araç sayılarını ver diyelim. Bakın o biz, bu sorgu bize bunu verdi. Devam edelim şimdi. Çünkü GROUP BY ile HAVING çok çok önemli konular. Mesela bunlarla kullanılır dedik ya arkadaşlar. Bakın çok güzel bir kıymetli harika bir soru. Yakıt tipine göre yakıt tipine göre ortalama fiyatları listele diyelim. Bak şimdi nasıl diyeceğiz biz bunu şimdi? Group by'ı bil-, bilmeyen adam bunu yapamaz. Yakıt tipi dediği için select yakıt yakıt tipi diyorum önce. Sonra diyorum ki average A V G, çünkü ortalama fiyatları listele demişti. Ni fiyatları S diyelim buna, S ortalama fiyat. Peki nereden gelecek? From araçlardan gelecek. GROUP BY. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Bakın şimdi. Yakıt tipi. Yani benim burada getirdiğim veriyle bakın dikkat edin arkadaşlar. Bu çok iyi bir akılda tutma ipucu. Getirdiğim veriyle grupladığım veri aynı. Zaten mantığı bu. Şimdi çalıştırıyorum sorgumu. Bakınız benzinli arabaların ortalama fiyatı. Ortalama fiyat oldu ortalama fiyat. Haydi bakalım bir daha gelsen bize. Benzinli arabaların ortalama fiyatı, dizel, elektrik ve hibrit arabaların ortalama fiyatlarını alabiliyoruz arkadaşlar. Tabii bu örnekler artırılabilir. Önce konularımızı bitirelim. Sonra güzel güzel örnekler çözeriz bugün arkadaşlar. Having nedir? Şimdi kıymetli arkadaşlarım, geldik having'e. GROUP BY sonrasında filtreleme yapmak için kullanılır. Aa hocam, hani select sorgularında where şartı koyuyorduk ya. Evet, aynen öyle. GROUP BY komutlarında da şartı having ile koyarız. GROUP BY sorgularında da şartı having ile koyarız. Çünkü where tek tek satırlar için çalışır. Having gruplar için çalışır arkadaşlar. Mesela hadi gelin bir sorgu yazalım. Şimdi filtreleme yani şart yazıyorum. En az üç aracı olan en az üç aracı olan markalar diyelim. Nasıl yazarız bunu? Select Marka hemen biliyor benim öğrencim şimdi. Group by'ı ne yapacağım? Markaya göre yapacağım. Bravo. Count sayısını al. Çünkü benden sayı istiyor. S araç sayısı. From nereden çalışacak bu? Araçlar tablosunda çalışacak. Şimdi arkadaşlar araçlar tablosunda. Hadi gelelim. GROUP BY ne demiştim ben? Marka. O zaman markaya göre gruplayacaksın. Şimdi şartı yazacağız. Bakın şimdi çok çok önemli bir yer. Having yazıyorum. Where değil, having diyorum. Having count. Diyorum ki burada büyük eşit üç. Neden? En az üç aracı olan. O zaman üç araç dahil ve üstünü markaya göre grupla ve bu markanın araç sayısıyla beraber verisini bana göster. Harika bir sorgu. Çalıştırıyorum. Bakın en az üç aracı olan tek markamız varmış B M W. Gördünüz mü? Şimdi ben tabloya gideyim. Araçlar tablosuna. Edit top two hundred rows diyeyim. Mesela şunu B M W yapayım. Ve B M W'deki araç sayısı dört oldu mesela. Arkadaşlar bir sorgu daha yazalım bununla ilgili. Diyelim ki ortalama fiyatı, gördüğünüz gibi matematik fonksiyonları çalışıyoruz. Ortalama fiyatı iki milyon üzerinde olan yakıt tipleri diyelim. Bak şimdi sorguya bak sen şimdi. Neye göre yazacağız şimdi bunu? Bir kere yakıt tipine göre yazacağız belli. Select yakıt tipi, ortalama fiyat dediği için average kullanacağım. Average ne diyeceğim buna? Fiyat ortalamasını alacak. S ortalama fiyat diyeceğim. Daha sonra nereden gelecek bu arkadaşlar? From araçlardan gelecek. Şimdi neye göre gruplayacağım? Bunu artık çok iyi öğrendiğinizi düşünüyorum. GROUP BY yakıt tipi diyeceğiz değil mi? Evet. Yakıt tipi. Şimdi benden ortalama fiyatı iki milyon üstünde diyor. Demek ki bir şart istiyor. Hocam şartı öğrendik biz artık. Kaçmaz diyorsunuz. Evet doğru. Having fiyat average ortalama fiyatı iki milyon üzerinde diyor. Fiyat büyüktür iki milyon. Bakın çok güzel bir sorgu oldu yine. Çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi ortalama fiyatı iki milyon üzerinde olan yakıt tipi neymiş? Hibrit markadır arkadaşlar. Arkadaşlar bu ders çok önemli bir ders. Having stok planlamasında belli bir eşik değerine geçen markalar veya belli bir ortalamanın üstündeki ürün gruplarında kullanılır arkadaşlar daha çok.
Bu derste neler yaptık? Union'da tekrarsız, Union All'da tekrarla birlikte gelen kayıtları, Group By'da verileri gruplamayı, Having'de ise gruplanmış verileri filtrelemeyi gördük arkadaşlar. Derslerimiz devam edecek. Bu dersi burada durduralım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.